Merhaba. Bağlıca'daki villaya askıda merdiven çalışması yapacağız. Öncesi sonrası şeklinde bütün detaylarıyla ben bilgilendireceğim kısım kısım. Mikail Usta, diğer ustalarımız da yardımcı olacak bu konuda. Askıda merdiveni çalışabilmek için öncelikle bir sehpa kuracağız. Burada gösterebilirsek yukarı kısmı, yukarıda bizim bir seksene iki metre ölçülerinde bir genişliğimiz var. Buraya da askı merdiven, merdiven yelpaze şeklinde bunu tamamlayacağız. Kısım kısım videoları çekeceğim. Görüşmek üzere. Buradaki detayda basamakların daha sonra basarken basınçtan dolayı ses yapmaması için içine özel silikon sıkılıyor.
Bir evi ev yapan veya bir e, konutu, villayı villa yapan bana göre merdivendir. Merdiven kalitesi hakikaten burada çok önemli. Merdivenin yumuşak olması, doğru planlanmış olması, basamak ve rıh payları yaşlı ve genç insanlar için, hasta insanlar için bir çıkış kolaylığı sağlar. Aynı anlamda da iniş kolaylığı sağlar. Biz de burada bütün matematik hesaplarımızı yaparak kullandığımız ağaçlar, merdivenin dönüşü, alana kazandıracağımız etkiyle beraber tamamını sonlandırmış olduk. Gerçekten de çok güzel bir merdiven elde etmiş olduk. Aynı zamanda askıda merdiven dediğimiz yelpaze modeli bu. Teras kata çıkışta da şimdi onu göreceğiz. Buyurun.